Wits and blades.
Merhabalar dostlarım, ben Oğuzhan. Bu videoda size Baldur's Gate'in combat mekaniği hakkında bildiğim her şeyi anlatmaya çalışacağım. Şimdi videoya geçmeden önce arkadaşlar burası Act iki.
No, your fate.
Yani buraya kadar gelmemiş olan arkadaşlar için buradan sonrası tamamen spoiler olacak. O arkadaşlar gözlerini kapatıp sadece ses kasarak dinlerse, e, yani aklıma başka bir yöntem gelmedi. Şimdi arkadaşlar bu videoda size çatışmada pozisyon almadan bahsedeceğim. Çatışmaya girmeden hangi iksirlerin kullanılması gerektiği, uzun dinlenin, uzun dinlenmeden sonra nelerin yapılması gerektiği falan filan sırayla başlayalım. Şu an kamptan yeni ayrıldım. Uzun dinlenme yapılmış. Ne yapıyorduk arkadaşlar uzun dinlenme sonrası? Ritüel büyüsüyle bütün takım arkadaşlarınıza üç metrelik bir hareket hızı buff'ı veriyorsunuz. Oyunun en önemli büyüsü ve bedava arkadaşlar. Herhangi bir büyücü bunu bedavaya yapabiliyor. Şimdi bunu vereceğiz. Sonrasında buradaki kilit karakterlerimiz arkadaşlar Astarion ve Gölge Yürek. Şimdi neden olduğunu size anlatayım. Öncelikle Gölge Yürek arkadaşlar üç levellik mesela bu bütün takımın maksimum canını beş arttırıyor. Şimdi biz bunu üç levellik yaparsak tüm takımın canı on seviyesinde artacak. Bakın her elli iki elli bir canlarımız var ya. Arkadaşlar artık altmış iki ve altmış bir canımız var tüm takım için. Ha, artı on can geliyor. Çok güzel bir buff. Şimdi İksirlere gelelim arkadaşlar. Takımda iksirleri nasıl kullanacağız? İksirlerden hemen önce ben size takımımı bir tanıtayım. Öncelikle oyunun zorluk seviyesi dengeli de. Ee, çok eskilerden bir save'imi buldum ve buradan size bir combat mekaniği e, videosu çekmeye karar verdim. İlerleyen yerlerde, daha oyunun zorlaştığı yerlerde tabii ki de daha gelişmiş combat mekaniklerinden size bahsedeceğim. Şimdi takımımızı tanıyalım. Arkadaşlar origin karakterim Karlach. Karlach origin karakter olduğu için bazı yerlerde zorunlu olarak diyaloğa Karlach girdiği için üzerinde bükülmüş zeka tacı var. Eldiven olarak bir keşiş için en iyi olan eldiven kusurlu cehennem kasveti eldivenleri var. Hem bir ila dört ateş hem bir ila dört çürüme hasarı veriyor ve kanama etkisi verme ihtimali var. Çeviklik zırhı var. Çok güzel bir kıyafet keşişler için. Biliyorsunuz keşişler e, zırh değerini irfandan alıyorlar. Hem çeviklikten hem irfandan üç dört zırh geldiği için on yedi zırhım var. Kritik vuruş atmamı azaltıyor. E, her vuruş yaptığımda kritik için gerekli olan sayıyı bir puan düşüren e, Dağıltı Kralı'nın bıçağı var e, elimde. Burası önemsiz. Bu arada bu build kesinlikle dikkate almayın. Dediğim gibi eski save'imdeki bir build. E, tamamen böyle güzel bir build değil yani. Yani yan yana birbiriyle uyumlu olduğunu düşündüğüm eşyaları birleştirdiğim bir build. Daha iyileri canlı yayınlarımda var. Şimdi bunu yara kapat her zaman maksimum seviyede iyileşmemizi sağlıyor. Şimdi Gölge Yüreğin build'i çok güzel arkadaşlar. Bütün takıma iyileştirdiği zaman buff veriyor, hasar buff'ı, fazladan iyileştirme, iyileştirdiği kişilerin ezme, delme ve kesmeye karşı e, direnç kazanmasını sağlıyor. Zırh sınıf ve kurtarma atışını artı bir alıyor ve bu. Arkadaşlar bir kurtarma atışını başardığınızda bunu yapmanıza sebep olan kişi bir ila dört hasar alıyor. Şimdi benim buradaki Gölge Yürek build'im altı levellik ruhban, Bir levellik de sihirbaz. Sihirbazda da fırtına sihirbazı. Yani gölge yürekte yaptığım şey şu arkadaşlar. Ruh muhafızlarını açıyorum. Fırtına sihirbazından gelen bir uçma aksiyonu var. Bonus aksiyon olarak. Fırsat saldırısı tetiklemeden herhangi bir yere uçmamı sağlıyor. Ruh muhafızları ile beraber uça uça her yeri dolaşıyorum. Yani gölge yürekli yaptığım şey bu. Arkadaşlar Gale klasik Magic Missile atma build'i. Büyü kıvılcımıyla şarj oluyorsunuz. Şarj olduğunuzda zırh sınıfı ve büyü zorluğu için artı bir alıyorsunuz. Hasar zarlarını artı bir alıyorsunuz büyü kıvılcımından. Zırh sınıfına artı bir e, molden aldığımız yüzükle geliyor. Klasik din kültürü, mistik kültür. Astarion takımın suikastçısı. Kendisi dört level kolcu, üç level rogue. E, Rogue üzerinden yani düzenbaz üzerinden suikastçı, kolcu üzerinden de gölge gezer. Çatışmanın başlangıcında artı üç öncelik zarı kazanıyor. Bir tane bedava bir atış kazanıyor. Ne aksiyon ne bonus aksiyon hiçbirini harcamadan bir bedava atışı oluyor. E, geri kalanını biliyorsunuz zaten. Kolcu şövalye olduğu için zaten e, ağır zırhlara karşı e, yeterliliği var. O yüzden ben ağır zırh giydiriyorum buna. Şimdi neden elinde bu topuz var diye sorarsanız arkadaşlar Astarion biliyorsunuz yakın dövüşü kullanmıyor pek. Ben okçu olarak kullandığım için bunu alıyorum. Çünkü bu zırh sınıfına artı bir veriyor. Bedavadan zırh sınıfına artı bir almak için ben bunu kullanıyorum. Yakın dövüşe de hiç girmiyorum. Klasik e, silah asit hasarı veriyor fazladan. İyileştirildiği zaman da ekstra asit hasarı, zehir hasarı veriyor. Gölge yürek sürekli can bastığı için ekstra ekstra bufflanıyor kendi kendine. Hızlı bir şekilde hareket edebilmek için sis sıçraması var. Diğer eşyalar çok önemsiz. Dediğim gibi buradaki eşyaları çok dikkate almayın. Şimdi gelelim büyü, e, iksirlere. Arkadaşlar iksirler gerçekten çok önemli. Mesela Karlach. Takımın yük eşeği diyelim bu arkadaşa. Bu arkadaş bir tane tepede bir iksirini içmek zorunda. Yani bu arkadaş taşıyacak. Artı keşiş e, kuvvetini yirmi bire çıkardığı için hasarlarında inanılmaz bir artış oluyor. Baş, e, ve meyhane kavgacısı marifetini seçtiğiniz zaman hasar zarlarını iki kere ekliyorsunuz. Şimdi gölge yüreğe gelelim arkadaşlar. Gölge yüreğin yapması gereken şey konsantrasyonunu korumak. Bu karakter sihirbazda e, dediğim gibi konsantrasyon atışını sürekli bir şekilde tutarak her yere ruh muhafızlarını vurması gerekiyor ya. Biz bunu desteklemek için arkadaşlar burada seçtiğimiz şey büyülü savaşçı. Marifetlerden büyülü savaşçıyı seçtiğimiz zaman konsantre olmak için yapacağımız zarları avantajlı olarak iki zar atarak şey yapıyoruz. Bunu daha da desteklemek için kesintisiz odak iksirini içebilirsiniz. Ya da turun en başında ben başlayayım, herkese vurayım, ilk ben saldırayım derseniz ihtiyat eliksiri ve kesintisiz odak iksiri gölge yürek için biçilmiş kaftan. Karlach'ın iksirini içtik. Şimdi Gale'a gelelim arkadaşlar. Gale'ınki biraz karışık. Gale'a önce tur alması için e, ihtiyat da içirebilirsiniz. Kurnaz hareketle felç ve zapt edilmeye direnç de kazanabilirsiniz. E, kana susamış iksiri de içebilirsiniz. Ben şu an Gale için çok karıştırmadan ekstra iki levellik bir büyü hanesi içiyorum. Şuraya bir büyü hanesi daha geliyor. Arkadaşlar Astarion takımın başında biliyorsunuz Astarion suikastçı olduğu için gafil avlanan herkese kritik vuruş yapabiliyor. Sadece ilk turda geçerli. O yüzden ilk tur zaten garanti olarak iki kişiyi çıkarttığı için kana susamışlık iksirini içiyorum.
Ayrıca arkadaşlar bonus aksiyonlarınızı boşa geçirmeyin. Hele yakın dövüş silahı kullanan arkadaşlar için veya okçuluk. Bonus aksiyonlarınızda silahınıza zehir sürebilirsiniz, küçültme yağı sürebilirsiniz, drow zehri sürüp rakipleri uykuya verebilirsiniz. Hassasiyet yayıyla saldırı gücünüzü arttırabilirsiniz. O yüzden bonus aksiyonlarınızı boşa geçirmeyin arkadaşlar. Şimdi bakın burada bir boss fight olacak biliyorsunuz. Ee, bir an arkadaş şurada bir drow mürecekle savaşacağız. Şimdi dediğim gibi burada ben biraz overpower'ım çünkü buraya çok kasılarak geldim yani. Şimdi bunlarla hemen konuşup saldırıyı başlatalım arkadaşlar. Pozisyon almayı göstereceğim size.
Web ours. Something moved up there.
Direkt saldırıyorum.
That's them.
Şimdi arkadaşlar Gölge Yürek iksir sayesinde ilk e, şeyi alıyor. Şimdi size ufak bir trickten bahsedeceğim. Arkadaşlar kleriklerle büyücüler arasında güzel bir sinerji var. Bu ne? Arkadaşlar klerikler su çağırabiliyor, tamam mı? Ayrıca bu suyu suyun seviyesine göre, kullandığınız yeteneğin seviyesine göre alanını genişletebiliyorsunuz. Şimdi suyla rakibi ıslattığınız zaman rakipler ateş hasarına karşı dirençli hale geliyor. Ancak buz ve elektrik hasarından iki kat hasar yiyorlar. O yüzden takımın yani ayrıca şöyle bir şey var. Su rakipleri ıslattığında bir agresifliğe sebep olmuyor çatışma dışında. Yani çatışma dışındayken rakipleri ıslatabilirsiniz. Saldırmazlar size. Sonrasında bir anda bir yıldırım buzda fişlerini çekebilirsiniz. Arkadaşlar gölge yüreğin kafamdaki şeyini gösteriyorum size şimdi. Benim şimdi ruh muhafızları açıyoruz arkadaşlar. Bakın buraya kadar yürümeyeceğim. Direkt uçma aksiyonum var ya. Bakın şuraya uçtum. Bak üç kişiye hasar attık. Şimdi bakın tekrar buraya geliyorum. Bakın bu da yedi. Şimdi mesela bunun hasar yemesini istiyorum. Fırsat saldırısı tetikliyorum. Benim konsantrasyonum kolay kolay bozulmaz. İç e, büyülü savaştan dolayı. Bize vursun. Bakın isabetli bir vuruş attı. Bozmuyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Bakın konsantrasyon kurtarma atışım başarılı. Hiç sıkıntı yok. Gelip bu arkadaşa da hasar veriyorum. O zaten yemiş. Şimdi bakın turumu sonlandırıyorum arkadaşlar. Amacım bu ruh muhafızlarla her yeri dolaşmak. Her yeri böyle geze geze bütün herkese bu ruh muhafızlardan hasar vermeye çalışmak. Arkadaşlar barınak yeteneğini yaptı. İki tur boyunca bu boss'a savaşamayacağız. Şimdi bakın bunu nasıl kullanırız? Boss'larla savaşırken arkadaşlar neyle karşı karşıya olduğunuzu bir hesaplamanız lazım. Yani burayı açıp bu boss'un yetenekleri neler, dirençleri neler, neye karşı zayıf, hangi yetenekleri var, bunları e, üzerinde hangi buff'lar var, bunları bir bakmanız lazım. Hele ki şeref modunda oynuyorsanız kesinlikle bakmanız lazım. Şimdi tur Astarion'a geçti ya. Arkadaşlar Astarion bu turda üç vuruşu var. Bakın bedava bir aksiyonu var. Bir tane buradan geliyor. Bir tane bedavadan geliyor. E, ikinci atandan. Şimdi bakın ben buna karşı avantajlı saldıramıyorum. Ya da bunlara karşı avantajlı saldıramıyorum. Tamam mı? Şimdi bakın. Ya saldırıyorum da avantaj seviyemi arttıracağım. Diyelim ki bir rakip sizden yüksek bir noktada ya da siz bir rakiple aynı bir noktadasınız ve sneak attack yapmak istiyorsunuz ama avantajınız yok. Arkadaşlar çantanızda iki üç tane kutu taşıyın. Bu kutuları böyle çantanızdan çıkartın, tamam mı? Şöyle güzel üst üste koyun. Sonra gelin arkadaşlar üstüne tırmana tıklayın.
Astarion artık yüksek bir bölgede. Şu an bütün ataklarım artık avantajlı. Bakın bu arkadaşın otuz yedi canı var. Bakın bu arkadaş şimdi tek yiyecek. Bakın keskin nişancı açık. Saldırımızı yapalım. Ölmedi. Bir atak daha yapalım şimdi. Tamam. Bir tane de kana susamışlık iksirinden gelen bir saldırımız var. Onu da şunu indirelim. O da gitti. Şimdi arkadaşlar rakibi ıslatmadığım için bu buz veya yıldırımın suyla olan kombosunu sonrasında gösteririz. Bu arkadaşlar bir sonraki tur ölecekler zaten. En azından şunu ölmesini garantiye almak için yapacağım şey büyü okları atmak. Bir tane bu arkadaşa atıyorum. Kalanını da şunu atıyorum. Bakın bu sonraki tur ruh muhafızlarından hasar yiyeceği için ölecek.
It's hot in here.
Keşiş'e gelelim arkadaşlar. Keşiş yüksek kitle kontrolü ve yüksek hasar potansiyeline sahip bir karakter. Hem rakipleri stunlayabilir, hem uzağa itebilir, düşürebilir ya da tökezletebilir. Çeşitli çeşitli kitle kontrolleri var. Ancak şu anda bu rakibe hasar veremediğim için bu turu pas geçmek zorundayım. En azından gölge yüreğin işini kolaylaştırmak için şunları hızlıca çıkartabilirsiniz. Mesela hiçbir şey harcamıyorum. Hani maksat rakip olabildiğince hasar vermeye çalışsın bize. Dediğim gibi oyun dengeli de olduğu için ben çok overpower geliyorum buraya. Ama zorlu çatışmalarda bu söylediğim taktikleri, bu kutu taktiğini, bu çatışma öncesi uzun dinlenmeye kadar etkili olan iksirlerle beraber oyununuzu daha keyifli ve zorlu mücadelede de biraz daha kolaylaştırabilirsiniz. Bakın bu yanarak öldü. Şimdi barınağın etkisi geçti arkadaşlar. Artık bu arkadaşa saldırabiliriz. Şimdi biz buna nasıl saldıralım? Bir tane isabet oranına bakacağız. Aha, hala barınağı var. Ama alan etkili skill'lerden hasar yemeye devam edecek. Yanına gelin. Hiçbir şey yapmayın. Bütün takımınıza buff verebilirsiniz eğer canınız isterse. Herkes saldırı zarlarına bonus alır gölge yürekten. Şimdi size buradayken Illithid güçlerini anlatayım. Arkadaşlar benim takımımda bütün hepsinin Illithid güçleri şuraya kadar açık.
I got this.
Bakın sadece şu, şuraya kadar açık. üç tane. Gölge yürekte de üç tane.
One can't always be a
Gale'da da üç tane. Sebebi arkadaşlar bir rakip yetenek kullandığı zaman bu yetenek onlara reaksiyon alarak hasar vermemizi sağlıyor. Büyü seviyesinin büyü seviyesi kadar hasar verebiliyorum ona. Şimdi turu bir geçelim. Şimdi barınağın etkisi geçti. Başlayalım saldırmaya. Bakın yüzde elli başarı ihtimalim var. Bunu kapatarak hasar ihtimalimi arttırabilirim. yüzde yetmiş beş ihtimalle vuruyorum artık.
rough tempest I will raise.
Klasik Magic Missile atacağız. Ya bunu zaten birazdan fişini Karlach çekecek arkadaşlar. Bakın Karlach'ın verebildiği hasara bakın. Önce bir sersemletmeyi deneyelim. Sersemledi. Sonrasında bonus aksiyonla rakibi yere devirelim. Bu değil, bu değil, bu.
Bir atağımız daha var. O atağı da elle vuralım tekrardan. beş canı kaldı.
Allow me to demonstrate.
Onu da bu arkadaşlar bitirebilir. Yani keşişi şöyle bir şey söyleyeyim size keşiş hakkında. Yani keşişle bir rakibi öldürmeye çalışmayın. Diyelim ki altı ya da yedi kişi var karşınızda. Arkadaşlar keşişle bunu sersemletip sonrasında ikinci atağınızda bir başkasını sersemletip bonus aksiyonunuzu uzaktaki birini atabilirsiniz. Yani öldürmek zorunda değilsiniz. Sersemlettiğiniz rakip zaten o tur devre dışı kalıyor. O tur devre dışı kaldığı için hasarınızı, kitle kontrolünüzü diğerlerine uygulayabilirsiniz. Şimdi Astarion'la kutularımızı geri alalım. Kutularımızı geri alırken e, aklımıza gelen başka ne var? Şimdi Gölge Yüreğin dediğim gibi arkadaşlar yaptığı tek şey herhangi bir büyüyü kullanıp uçmak. Kolay kolay bir konsantrasyonunu bozamazsınız Gölge Yüreğin. Aynı zamanda şu şeyi göstereyim size. Şimdi mesela bazı yerlerde rakipler size pusu kuruyor ya bu şekilde. O pusuya yakalandığınız zaman gafil avlanıyorsunuz. Ve gafil avlandığınız zaman tur sırası rakipte başlıyor. Siz iki tur geç başlıyorsunuz oyuna. Bu ölüm demek. Yani direkt ölüm demek. Şimdi rakibi siz gafil avladığınızda ise rakibin turları boşa gidiyor. Bir tur boyunca aksiyon alamıyor. Şimdi burada özel bir trik var. Şöyle bir ipucu vereyim size. Çevikliği yüksek olan bir karakterle rakibi gafil avlarsanız hasar saldırı listesinde sizin çevikliği yüksek olan karakteriniz birinci sıraya yerleşir. Diğerleri has turlarını kullanamayacak şekilde burada dizilip beklerler sizin turu geçmenizi. Ama diyelim ki çevikliği çok düşük olan bir karakterle rakibi gafil avladınız. O zaman ne olur biliyor musunuz? Onlar rakiplerdeki çevikliği yüksek olan karakterler şuralara dizilir. Siz şurada pozisyon alırsınız. Adamların buradaki gafil avlanma turu boşa gitmiş olur. Yani bir sonraki tur direkt saldırırlar size. O yüzden çevikliği yüksek olan ya da öncelik zarına güvendiğiniz bir rakiple rakipleri gafil avlayın. Şimdi size su ve buzun sinerjisini göstereceğim. Bakın rakiplerde herhangi bir aksiyon, bir saldırganlık olmayacak. Bakın ben buraya gidip şu bölgeden şu iki arkadaşı ıslatacağım sadece. Bakın sadece ıslatacağım şu bölgeden. Bakın bana saldırmıyorlar. Hiçbir şey yok. Şimdi bakın altmış sekiz canları var. Tur bazlı moda geçtim.
Choice.
Gale gelsin. Bu arkadaşlara bir buz büyüsü yapsın. Bakın hepsini içine alacak şekilde yapsın. Şimdi bu arkadaş ıslak değil. Bir bunun yediği hasara bakacağız. Bir bunun yediği hasara bakacağız. Şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar bu arkadaşın elli bir canı var. Bunların kırk dokuz canı var. Bunların elli canı var. Plan işe yaramadı arkadaşlar. Neden işe yaramadığını bilmiyorum ama normalde bütün hasarın artması gerekiyor. Neyse bunun örneğini size daha güzel bir yerde vereceğim. Arkadaşlar rakipler gafil avlandığı için Astarion bunların hepsine kritik vuruş yapacak. Hasarımızı arttırmak için buna basıyoruz. Bakın hepsine kritik. Gördünüz mü? Suikastçıdan gelen muazzam güzel bir yetenek bu işte. O da öldüğü için bir aksiyon daha geliyor. Onunla da buna saldırıyoruz.
Sonrasında turumuzu geçiyoruz. Gale'ın aksiyonu hala elimizde. O yüzden ne yapabiliriz arkadaşlar? Yıldırım hasarını deneyebiliriz. Şöyle güzel bir açıdan. Normalde sekiz ila kırk sekiz hasar veren yeteneğimiz rakipler ıslak olduğu için daha yüksek bir hasar verecek. Bakın elli dört hasar verdi. Diğerine ise hiç vuramadım çünkü kaçırdım ayarını.
Red. Incoming.
Şimdi buraya giderken muhtemelen düşeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Koşabildiğimiz kadar koşalım ya da size bir taktik. Keşişte mesafeyi zıplayarak kapatabilirsiniz. Bu yeteneği kullandığınız zaman serbest kalırsınız ve zıplamanız bonus aksiyon harcamaz. Ve keşişin yüksek kuvveti sayesinde her yere hiç şey harcamadan, ekstra bir şey harcamadan zıplaya zıplaya hareket edebilirsiniz. Bakın bu arkadaşı sersemlettim ya. Benim bir aksiyonum daha var. Şu an bununla uğraşmama hiç gerek yok. Yani neden bununla uğraşayım ki artık? Hareket hızım bittiği için tekrar zıplayamıyorum. Elimde olsaydı şuraya inip bunu da sersemletecektim. O yüzden buna bir yetenek daha kullanmanın mantığı yok. Kaynaklarınızı tasarruflu kullanmak sizin için daha iyi. O yüzden düz bir saldırı yapıyorum. Pas geçiyorum turumu. Bakın çevikliği yüksek olan, yani gölge yürekle çatışmaya girdiğim için adamlar zaten turlar onlara gelene kadar çoktan ölmüş oluyorlar. Hızlı bir şekilde bunları da halledelim. Karanlık olduğu için vuramıyorum. O yüzden vakit kaybetmeden Karlak'ta bunları halledelim.
Fuck yes.
Güzel ıska atıyorlar ilginç şekilde. dört ıska. O zaman Gale'a geçiyoruz arkadaşlar. Canı az olan arkadaşların fişini çekmek için şey kullanacağız. Şimdi zıplayıp düşmememiz lazım. Düşmedik. Güzel. Arkadaşlar bakın bunun şu an sekiz canı var ya. Illithid gücüyle bunu öldürmek için buna sadece bir mermi atacağım. Kalanını buna atacağım. Bakın bu ölecek. Ölmedi. Neden ölmedi? Çünkü elimde üç puan varmış. bir puan daha olsaydı ölecekti. Devam edelim arkadaşlar. Planladığım şeyler güzel gelmiyor ama mantığını kavram, mantığını anlayın yeter bana. Şimdi mesela bu şu anda ölmese bile Illithid gücünden dolayı ölecek. Bakın. Şu anda öldü. İki vurmama rağmen öldü. İşte Illithid gücünü bu şekilde kullanmanız gerekiyor. E, şeref modunda oynayanlar için saklanalım.
Time for a new approach.
Yani rakibe illa da tamamen hasar atmanız gerekmiyor. Illithid seviyeniz kadar hasar atsanız Illithid'iniz kalan şeyi hallediyor zaten. Bu da bitti. Şimdi bu yeteneğin mantığını söyleyeyim size arkadaşlar. Şu yetenek bütün takımınızda olsun. Diyelim ki rakibiniz dört metrelik, dördüncü seviyelik bir yetenek kullandı. Arkadaşlar bütün takımla reaksiyon vererek adama on altı hasar atıyorsunuz. iki levellik bir büyü yaptı. Tüm takım reaksiyon vererek adama sekiz hasar atıyorsunuz. Ve adam eğer, yani rakibiniz e, sizin Illithid gücünüzün altına kadar inebiliyorsa, yetenek seviyenizin altına inirse otomatikman infaz edilmiş oluyor.
Dostlarım şimdi güçlü bosslara karşı nasıl pozisyon almalıyız? Şimdi arkadaşlar öncelikle alan etkili büyülerden hasar yememek için takımı ayrı tutmak her zaman daha iyidir. Öncelikle bütün hasarı üzerinize çekmemek için, yani hasar potansiyeli yüksek olan karakterinizi yüksek bir bölgeye ya da mesela rakibin kolay kolay yakın dövüşte ulaşamayacağı bir bölgeye gelmeniz gerekiyor. Ben mesela hızlı bir şekilde üstlerine tırmanıyorum. Buraya geliyorum. Vuruş açımı kontrol ediyorum. Bakın buradan vuruş açım var. Şimdi Karlach için, Karlach yakın dövüşte rakiplere ya- yakın olması gerekiyor. Ve e, hani rakipler benim arkada büyücüme ulaşmaya çalışırsa, işte e, takımı canlayan klerikime ulaşmaya çalışırsa ne yapacağım? Hani fırsat saldırısı tetiklemeye çalışır, ne bileyim yolda bir engel olur.
And you shall find me.
O yüzden takımı ayırmaya gayret edin arkadaşlar. Mesela Gale'ı daha uzak bir noktaya alacağım. Çünkü karakter alan etkili büyülerde daha etkili. Şimdi bakın burada suyun sinerjisini tekrar deneyeceğiz. Muhtemelen az önce gösterdiğim yerde çeviklik kurtarma atışlarını başardıkları için çevikliği yüksek olan düşmanlardı onlar. O yüzden muhtemelen hasar yarıya indi. Tekrar yukarıya çıktı. Pek bir hasar atamadık. Şimdi bakın. Rakipleri gafil avlamaya çalışacağız yine burada. Takımı iyice ayırdım. Dört bir taraftan etraflarını sarmış gibi oldum şu anda. Bakın burada bunlar şey yapıyor. Aslında bazı bossları biliyorsunuz diyaloglarla da ikna ederek ya da belirli şeylerle de yok edebiliyorsunuz. Şimdi bakın şu bölgede hafif yürüyerek bir ıslanma büyüsü atacağım rakiplere. Atıyorum. Bakın beni diyaloğa aldı şu anda.
Come, step
Karakterlerimi değiştiriyorum. Bakın ben gölge yürek şu an şeyde.
I can see the light.
Gale mesela. Bakın rakiplerin üzerindeki ıslaklık geçmedi. Hala duruyor orada. Bakın buz ile altı ila kırk arası hasar veren bir buz büyümüz var. Bakın bu ıslanmış olan rakiplere iki kat hasar vermesi gerekiyor. Şöyle gösterelim. Bakın yıldırımdan ve buzdan ekstradan hasar alıyorlar. İkiye katlanıyorlar ama ateşe karşı dirençler. Saldırımızı başlatalım arkadaşlar. Bakın hepsi gafil avlandı. Bakın yaklaşık otuz vurduk rakip başına. Bu da bakın bu ölmüş mesela. Bu çeviklik kurtarma atışını başaramadığı için kırk altı hasar yedi. Bu başardığı için otuz yedi. Oyunun ilerleyen kısımlarında büyücünüzün zeka seviyesi arttıkça ya da rakiplerinizin üzerinde uyguladığınız debufflar arttıkça bu verdiğiniz buz hasarından kurtulma şansları daha da azalacak. Arkadaşların fişini çekmek için rakipleri bir kritikleyelim hemen. Tekrar deneyelim. Bakın kritik yedi. Şimdi bir atış daha yapacağız. Ama bir atışı buna yapmak mantıksız. Neden arkadaşlar? Çünkü üzerimizde kana susamış iksiri var. Yani biz öldürebileceğimiz bir rakibi atalım bunu. O rakibimiz ölsün. Bedava bir aksiyonumuz geldi. Onunla da şimdi buna tekrar saldırabiliriz. Bakın ona da tekrar bir hasar verdik. Şimdi gölge yüreğimizin aksiyonu yerinde arkadaşlar. Açıyoruz ruh muhafızları. Ondan sonra şu bölgeye uçuyoruz.
Her birine hasar verdik. Düştük. Yani düştüğümüz için gitti tabii ruh muhafızlar. İşte zeminin şeyi. Ne derler buna? Arkadaşlar tekrar bir atağımız var. Bu rakipler hala ıslak. O yüzden sakın ateş hasarı vermeyin. Bir yıldırım oku atmayı deneyelim. Üçüne birden vuracak şekilde. Bakın bu otuz yedi başardı. Bu başaramadı. altmış iki hasar yedi. Gafil avlandıkları için tur tekrar bize geçti arkadaşlar. Rakiplere karşı bir avantajım yok. O yüzden ne yaparım bilmiyorum. Oturarak avantaj kazanacağız zaten. Suikastçı oynayanların klasik taktiği. Geçtim turumu. Mesela gölge yüreğin konsantrasyonunu buna karşı deneyelim arkadaşlar. Bakalım ne kadar direnebilecek. Tekrar açalım yeteneği. Ve hiçbir şey yapmadan bekleyelim. Bakın herkes yakın. Aynı anda üç kişi bu büyüyü yapıyor. Büyünün seviyesi kadar beşinci seviye bir ölüm büyüsü yapacak. Ben maksimum dört vurabileceğim muhtemelen. on, on beş, otuz beş hasar yedi adam sadece şeyden. Sadece kullandığım yetenekten. Bir kişiyi diriltti arkadaşlar. Tekrar bir yıldırım oku atalım. Rakipler ıslak olduğu sürece bütün gücümü üstlerine boşaltıyorum. Çünkü e, taktisyende ve şeref modunda bossların şakası olmaz. Elinizdeki tüm imkanları öldürün. Uzun dinlenme alırsınız. Geçtik turumuzu. Bu da sürekli olarak gölge yürekten hasar yiyor. İsterseniz bununla bu tüm alanı da temizleyebilirdiniz. Ya da bununla tüm alanı temizleyebiliriz. Ben keyfi olarak bekliyorum. Gölge yüreğin dayanıklılığını test ediyorum şu anda. Çünkü zırh sınıfı yirmi ve konsantrasyonlarını avantajlı olarak atıyor. Bakın başarılı. Kolay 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 kaybetmez arkadaşlar. Bakın fırsat saldırısı olarak da sihirbazda e, şok kavra yeteneğini kullanabiliyorsunuz. Bakın şok kavra bu. Bu normal olanı. Biz şok kavra kullanalım. Yani aslında burada şu anda e, Karlach ve Astarion'u çıkartın abi oyundan. Sadece Gölge Yürek ve Gale burayı tek başına halledebilir. Hiç eforsuz halledebilir. Bakın böyle sadece yürüyerek. Hiçbir şey yapmadan on yedi canı kalmış arkadaşlar. Keyfine bunu atalım. Ölmedi.
Can you feel death's cold?
Fişini çekelim, uzatmayalım.
I'm glad that's over.
Ee, arkadaşlar burada dediğim gibi benim kilit karakterlerim Gölge Yürek ve e, Astarion. Her karakter, her yani kurduğunuz her takımda böyle daha çok sevdiğiniz, daha çok böyle hasar atmasını istediğiniz ya da ne bileyim yetenekleri ona göre ayarladığınız bir kişi olacak. Benim bu kompumda Gölge Yürek ve Astarion takımı taşıyor. Bu arkadaş yürüye yürüye rakiplerin içinde hasar veriyor. Kendi yüksek zırh sınıfı sayesinde kolay kolay hasar almıyor. Aldığında da konsantrasyonlarını çift zar attığı için kolay kolay şey yapmıyor. Konsantrasyon atışını kaybetmiyor. Bu arkadaş Gale zaten alan etkili hasar. Gördüğünüz gibi pek bireysel bazı büyü falan kullanmıyorum. Gelişmiş büyüsünü atıyorum. Uzun dinlenip geliyorum. Niye? Oyun modu dengeli. Şeref modunda tabii çok daha dikkatli kullanıyorum elimdeki kaynakları. Çünkü yani her yerde hepsini bulamıyorsunuz. O iksirlerin, hız iksirleri falan bazı yerlerde çok lazım oluyor. Şimdi hız iksiri ile ivmelendir büyüsü arasındaki size ufak bir farktan bahsedeyim.
Arkadaşlar bakın, ivmelendir büyüsü yaptığınız zaman bir kişinin e, zırh sınıfında iki veriyorsunuz, artı iki kazandırıyorsunuz. Aynı zamanda o kişi iki aksiyon kazanıyor. Ancak büyüyü yapan kişinin konsantrasyonu bozulursa büyü yapılan kişi de uyuşuk hale geliyor ve o turunu kaybediyor. Şimdi bu çok kötü bir debuff. Yani eğer konsan-, mesela büyücünüze bir fokus alma sebebiniz bu. Ancak hız iksirin de şöyle bir şey var. Hız iksiri içtiğiniz anda zırh sınıfına artı iki, çevikliklere avantaj, hareket hızınız iki katına çıkıyor ve üç tur boyunca ne olursa olsun bu buff devam ediyor. Herhangi bir şekilde bir konsantrasyonunuz falan yok. O yüzden hız iksiri kritik durumlarda ivmelendir büyüsünden çok daha önemli. Çok daha işe yarıyor. Ama ivmelendir büyüsünün büyücünüzü sağlama aldığınız bir yerde kullanabilirsiniz. Şimdi ben iki frontier, iki menzili kullandığım için benim kompum dengeli. Mesela siz hani derseniz ki ben yok arkadaşım dört tane büyücü alacağım takıma, hep uzaktan vuracağım. Evet, işe yarar. Nereye kadar yarar? Arkadaşlar karşı büyü yeteneği olan arkadaşlara kadar yarar. Karşı büyü atarak o büyülerinizi bozdukları zaman savunması düşük büyücülerle kala kalırsınız. O yüzden takımınızda bir tane Frontier'ın olması gerekiyor. Ee, hasar emebilmesi için olur, kitle kontrol uygulayabilmesi için olur, takımını koruyabilmesi için olur, fırsat saldırısıyla yani yolları sürekli tıkamak için. Benim Karlach şu an o görevde. Gölge Yürek de bir nevi o görevde. Çünkü rakip takımın tam olarak arasına sokuyorum. Şimdi Gölge Yürek oynayan, Gölge Yürek takımda olan arkadaşlar bu yeteneği kendine basmayı unutmasın. Takımın maksimum canını arttırsın. Aynı zamanda arkadaşlar takımda oynadığın, oynadığınız karaktere uygun olduğunu düşündüğünüz iksirlerinizi için. Çünkü bunlar uzun dinlenmeye kadar kalıyorlar. Yani öyle içiyorum beş dakika sonra gitmiyorlar. Yani bu kana susamış iksiri ben buradan itibaren uzun dinlenme yapana kadar bana yaklaşık on on iki tane bonus ekstradan bir aksiyon kazandıracak. Ya da ihtiyat eliksiriyle ben bu ruh muhafızları yeteneğini fazladan sekiz on kişiye hasar verdirtmiş olacağım. Yani bu kalı, uzun dinlenme yapılana kadar etkili olan iksirler gerçekten çok etkili. Aynı zamanda hayvanlarla konuş iksirini de her zaman için ne olacağı belli olmaz. Bir hayvanı konuşarak ikna etmek, tabiat zarı atarak ikna etmekten çok daha kolay. Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. E, aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Dediğim gibi buradaki build'i kesinlikle dikkate almayın. E, ve çatışmada gösterdiğim şeyler de hani karakterlerin build'leri tam oturmadığı için böyle çok yüksek bir hasar potansiyelleri yok. Ancak ana canlı yayında Okan'la beraber yaptığımız yayında çok daha etkili bir şekilde savaşabiliyoruz. Çünkü karakter build'lerimiz oturmuş. Bu benim çok eskiden kalma bir tane save'im olduğu için size çatışmada Astarion'un kutuyla kutuları üst üste koyup yüksek, e, yüksek yerden avantajlı saldırı yapabilmesini gösterdim. Aynı zamanda arkadaşlar çantanızda bir adet mum taşıyarak o mumu çantanızdan herhangi bir yere koyarak sonrasında batırma eylemiyle beraber şu batırma eylemiyle beraber kullandığınız silahı o muma batırarak ateş hasarı verebilirsiniz. Bonus aksiyonunuzu harcar. iki üç tur boyunca ateş hasarı verirsiniz. Çok etkili bir yöntem.
Takımınızdaki kompa göre arkadaşlar verdiğim stratejileri deneyebilirsiniz. Ee, konsantrasyon büyüsü sürekli kullanan arkadaşlara e, zırh sınıfını yüksek tutmaya çalışın. Kolay kolay hasar yemesinler, kolay kolay konsantrasyonları bozulmasın. Ee, aynı zamanda büyücüler için mistik zeka kasabilirsiniz. Mistik zekayı ne kadar yüksekte tutarsanız attığınız büyülerin hasar miktarı ve kullandığınız kitle kontrol büyülerin etkili olma oranı o kadar artar. Ne demek bu? Arkadaşlar Gale'ın mistik zekası diyelim ki şu an sıfır. Gale bir rakibe felç büyüsü attığı zaman rakibin tutma ihtimali yüzde elli ya. Yani üzerinizde beş tane mistik zeka varsa o tutma ihtimalini yüzde yetmiş beşe kadar çıkartabiliyorsunuz. Yani dediğim gibi her şeyi okumaya gayret edin. Ee, bütün iksirleri karakterinize uygunluğu şeklinde dikkat etmeye çalışın. O şekilde oyundan çok daha keyif alabilirsiniz. Tabii bu dediğim her şey dediğim gibi takımınızın kompuna göre değişiyor. Merak ettiğiniz bir şey olursa sorularda e, yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. E, benim şu anlık size verebileceğim combat bilgisi bu kadar. E, ilerlediğimiz zaman, Baldur's Gate'e ulaştığımız zaman, daha zorlu rakiplerle karşılaştığımız zaman onlara karşı savaşabilmek için etkili yöntemleri vakit geçtikçe anlatacağım. Buradaki rakipler için çok overpower olduğum için şu anlık bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.